beş Ekim'de vizyona girecek Bir Cumhuriyet Şarkısı filminin fragmanı yayınlandı.
Çağı yakalamamız lazım. Hatta ve hatta önüne geçmemiz. Bu kadar kısa sürede nasıl olacak? Biz beş günde düşmanı söküp atmışız. Üç ayda alfabeyi değiştirmişiz.
Filmde Salih Bademci, Ertan Saban, Ahmet Rıfat Şungar, Birce Akalay, Melis Sezen, Şifa Nurgül, Mehmet Özgür, Burak Bilgili, Emre Karayel, Bensu Soral ve Okan Yalabık gerçek bir hikayenin gerçeküstü mücadelesini güçlü oyunculuklarıyla gözler önüne serecek.
Yahu Ahmet Adnan da kimmiş bu kadar üstad dururken?
Bu halinizi görünce yorgunluk değil mahcubiyet duyar insan.
Uykusuz geceler, gerginlikler, prova. Zeki Bey.
Adnan Bey haddinizi bilin.
Eğer bu vazifede muvaffak olamazsanız pişman dahi olabilirsiniz.
Bu etkileyici filmin oyuncuları özel gösterimde Bir Cumhuriyet Şarkısı'nı ilk kez izledi. Özel gösterim sonrası Salih Bademci bakın neler hissetti.
Cumhuriyet Şarkısı en sıcak Cumhuriyet filmidir. Kültür devrimini ele almış ilk filmdir. Buna cesaret gösterecek kadar cesur bir filmdir.
Filmde Atatürk'ü canlandıran Ertan Saban bambaşka hisler içinde olduğunu söyledi.
Borç ödemek gibi bir şey. Tabii müteşekkirim bana nasip olduğu için. İsminde Cumhuriyet olan bir şey güzeldir. Üstüne bir de şarkısı varsa. İyi ki bu yoldan geçtik. Önce Allah'a, sonra da atama teşekkür ediyorum yani ve onun vitrini olmaktan, onun aynası olmaktan bir süreliğine de olsa çok gururluyum ve onurluyum.
Birce Akalay filmin özel gösteriminde gözyaşlarına hakim olamamış.
Film tabii biter bitmez ben gözyaşlarıma pek hakim olamadım. Büyük bir inançla yola çıkılmış bir hikaye. Bugün buradaysak eğer, sanat yapabiliyorsak, e, borçlu olduğumuzu hissettiğim bir dönemi, bir zamanı anlatan çok kıymetli bir e, başyapıt diyebilirim. Gözyaşlarımı tutamadım açıkçası. E, Çok kişisel olarak, yani aslında senaryoya hakim olmama rağmen, bir oyuncusu, bir parçası olmama rağmen gözyaşlarımı tutamadım.
Duygularını gizlemeyen bir başka isim Ahmet Rıfat Şungar'dı.
Film bittiği anda e, insanın burasına bir şey oturuyor. Zor zamanları bu kadar umutla bir araya gelip sevdiğimiz, arzu ettiğimiz şeyler için çabaladığımızda e, konunun nerelere gidebileceği ve ne kadar umut verici olabileceği. Umut anlamında çok şey söyleyecek bu film.
Melis Sezen, Türk insanının neler yapabildiğini izlerken umut dolmuştu.
Türk insanının gerçekten ne kadar hayat dolu olduğunu ve inandığı şeyden hiçbir zaman vazgeçmediğini ve her şeyi başarabileceğini gösteren sıcacık bir film.
Sonsuz teşekkür ediyorum emeği geçen herkese ve çok gerçekten şükrediyorum bir parçası olduğum için.
Bir Cumhuriyet Şarkısı'nın oyuncuları Şifanur Gül, Emre Karayel, Mehmet Özgür ve Bensu Soral bakın filme dair neler söyledi.
O kadar mutluydum ve heyecanlıydım ki e, aklımdan en çok gurur duymak ve mutlu olmak geçiyordu. Kalbimden de bunlar geçiyordu.
Bir kere Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından birini oynamak, bana bu şansın verilmiş olması çok onur ve gurur verici bir şey.
İnanılmaz bir duygu yoğunluğu içerisindeyim şu an. Bu filmi şu an izledim çünkü bu filmi ilk kez galada izleseydim gerçekten toparlayamazdım diye düşünüyorum.
bin dokuz yüz otuzların Türkiye'sinde doğan bir sanat devriminin hikayesi ve o alıştığımız dönem işleri ciddiyetinin yanında içinde komedi de barındırıyor olması beni inanılmaz etkiledi.